Evet, merhaba arkadaşlar. Bir yumruk gücü denemesi yapacağız. Anadolu yumruğu darbesiyle iki buçuk litrelik bir içi su dolu pet şişeyi uzağa göndermeye çalışacağız. Bakalım ne olacak? Mesafemiz ne olacak? Metre ile ölçeceğiz bu darbeden sonra. Evet, hazır. Evet, bir bakalım ne oldu? Şuraya kadar üç metre. Evet, tam şuraya kadar üç metre. Buradan itibaren bakacağız. Evet, yaklaşık doksan beş santim. üç metre doksan beş santimlik bir menzil yakalamış bulunuyoruz. Evet.